Arkadaşlar bugün sizlerle beraber parkur map oynayacağız. Yanımda Eymen ve Ali var.
Evet. Merhaba gençler.
Evet, şimdi kaçıncı seviyedeymişiz?
Merhaba gençler. Bu arada arabanın içindeyiz, haberiniz olsun. Evet.
Şimdi bakalım kaçıncı seviyedeyiz. Evet, 18.
Yok.
seviye.
Yine bakarız ya.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Sena gerçek çekiyor mu lan? Bir yere mi gideceğiz?
Evet. Evet arkadaşlar, geldik şimdi parkur alanımıza.
Şimdi burası en iyi.
Hoppa.
Sena abi biz bir yere gideceğiz sanırım.
Hayır.
Arabayla.
Üzgünüm arkadaşlar, geçemedik.
Sena.
Babamla markete gidip geleceğiz.
Şimdi
Yo, ben orada sokak duracağım ben.
tamam, süper map Allah belanı senin.
Sena süper bir hızını yapamıyor.
Arkadaşlar bu arada nasıl bir tane süper hız oluyor?
Sena inecekmişiz. İniyoruz, geliyor.
Biliyor musunuz?
Zaten onlar
Arkadaşlar şimdi gel kapıyı.
Evet. Şimdi bizim kapının önüne gidiyoruz. Koşun.
Arkadaşlar bir dakika, oynamamamızın sebebi kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız seviniriz.
Evet arkadaşlar. Merhaba.
Şimdi hadi gelin asıl map'imize başlayalım.
Yalan.
Şimdi ilerledim.
Dur bir sen abimden çıkayım.
Süper map'imizin olduğu parkur alanına geldik.
Sena al. Sena al.
Maalesef yandım.
Sena merdiveni ol. Ali gel.
Yandığım için baştan başlıyorum. Bir dakika arkadaşlar, susar mısınız? Şurada bir video çekmedim ya. Arkadaşlar rezilliğimize üzgünüm. Arkadaşlarım ikide bir ses yapıp geliyor, şey yapıyorlar. Bu arada hızın sırrını söyleyeyim mi arkadaşlar? Ama kimseye söylemeyin. Tabii parkur map oynayanlara söyleyeyim. Hani şurada bir tane yana doğru
Babamla biz gerçek video çekiyoruz.
iki tane ok var ya, oraya basın.
Nereye göndereceğim?
Ondan sonra bir de ileri tuşuna basın.
YouTube'a. Herkes izleyecek.
Yeni terlik mi aldın sen oğlum?
Hop.
Hayır. Evet biz aldık bana.
Sonra
Ama gerçek YouTube'a kaydedeceğiz. Herkes gerçek izleyecek.
hop.
Biz bile kendimizi izleyeceğiz.
Vallahi iyi.
Sana kanalımızın adı ne?
Hop.
Ne yıkamak
Sena ve Eymen ve Ali arkadaşlar kanalımızın ismi bu arada.
Sana gerçek pasta var bulabilirler mi?
Bunu söylemeyi unutmayın. Ben ne bileyim. Sanki arkadaşlar bu arada ilk YouTuber'lık videom bu benim.
Biz
Haberiniz olsun.
sana ama diyeceğiz, biz kendimizi bulmaya çalışıyoruz öyle değil mi?
Evet. Arkadaşlar şimdi hoppa atladım.
Sen hani YouTube'a göndereceksin ya, ben de babamın telefonundan izleyebilir miyim?
Hoppa. İzle tabii.
Tamam.
İzleme diyorum, hayır.
Çıkar yani.
Hoppa.
Çıkar değil mi?
Evet. Çıkar. Arkadaşlar hemen devam ediyoruz.
Sana biz onları göremeyiz ama onlar bizi görecek.
Hoppa.
Arkadaşlar sana bugün hangi ay?
Ben ne bileyim hangi ay lan? Bana mı soruyorsun bunu?
Hangi? Evet.
Ben nereden bileyim, sanki uzmanım da.
Babana sorsana. Çünkü onu da söylemek lazım.
Hop. Dur bakalım. Lan arkadaşlar maalesef yazmıyor. Neyse biz devam edelim.
Neyse biz başka gün söyleriz size. Şimdi arabanın içinde çok eğlendik.
Hop. Öldüm arkadaşlar. Öldüm. Cehenneme gittim lan. Cehennemin dibi olsun.
Arkadaşlar
Arkadaşlar hep annelerimiz şöyle küfür eder değil mi?
videomuza like atmayı ve
Dedim ben, dedim.
beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar hep derler kendilerimiz küfür ederken. Bu iş senin cehennem olmasın ya. Ya unuttum arkadaşlar.
Bu arada bu sene arkadaşlar bu sene birazcık mal da. Onu da söyleyelim.
Hop. Süper hızımı da kullandım. Bunları aldırmayın arkadaşlar. Minecraft'ım vardı. Onu sildim. Neden? Oyunu bozdum. Nasıl bozmayı becerdiysem.
Arkadaşlar ben de Minecraft tabletim var. Onda dayanma sürümünü oynuyorum. Benim kanalımı da açmayı unutmayın. Yarın çekeceğiz. Değil mi?
Evet. Çekeriz inşallah arkadaşlar. İndirebilirsek tabii bu uygulamamızı.
<laughs>
<laughs> Bunu bilerek söyledim. Hop.
Sen gel şimdi izleyelim ya.
Dur daha bitmesin. Şu parkur geçince bitecek. Hop.
Arkadaşlar bir şey konuşmuyoruz ya. Bir şey konuşmuyoruz.
Duymuş Allah belanı parkur diye değil mi? Öldüm. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Çünkü süre yetmiyor.
Evet yarın tekrar benim kanalımda çekeceğiz ya arkadaşlar.
Şimdi güle güle arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.